Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor'un Ankaragücü'nü konuk ettiği maçta 'Savaşa Hayır' yazılı tişörtüyle çıkmayan Aykut Demir eleştirilerin odağındaydı. Türkiye Futbol Federasyonu 1. Lig ekiplerinden Büyükşehir Belediye Erzurumspor'un Ankaragücü'nü konuk ettiği karşılaşmaya 'Savaşa Hayır' tişörtleri damga vurdu. Erzurumspor Kulübü, Rusya'nın Ukrayna ile giriştiği savaşa karşı duruş sergilemek için üzerinde Türkçe olarak 'Savaşa Hayır', İngilizce 'No War' yazılı tişörtler yaptırdı. Maç öncesi seremonide takım kaptanı Aykut Demir'in 'Savaşa Hayır' yazılı tişörtü giymemesi ekranlara yansımış. Bu durum başta sosyal medya kullanıcıları olmak üzere birçok yerde eleştirilmesine neden olmuştu. 'Savaşa Hayır' tişörtü giymediği için eleştirilen Aykut Demir, Futbol Anadolu isimli sosyal medya hesabına verdiği demeçte Orta Doğu'da savaşta ölen insanlar olduğuna değinerek şunları kaydetti. Orta Doğu coğrafyasında her gün binlerce insan ölüyor. Oralardaki zulmü görmezden gelenler, ses çıkarmayanlar, konu Avrupa olunca bunu yapıyorlar. O ülkelere yapılmadığı için tişörtü giymek içime sinmedi. Giyseydim içim rahat etmezdi. Dünyanın herhangi bir yerinde savaşın olmasına ben de üzülüyorum. Masum insanların acılarını paylaşıyorum.